Hadi atacaksın hadi. Daha hızlı, daha güçlü. Aferin. Eymen attı. Hadi bir daha. Daha güçlü at. Çok güçlü. Az kaldı, aferin. Bir sefer daha. Az kaldı. Al. Çok güçlü at. Eyvah. Bir sefer attın sadece. Hadi. Çok az kalmış. Hadi bir daha. Az kaldı. Hadi bir daha. Bir daha. Aferin Eymen'e. Eymen buradakileri de at. Bak bunları da at. At bunları da. At.